Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün denklem çözme konusunun ikinci dersiyle sizlerleyiz. Yine denklem sorularını çözeceğiz ve bir iki tane de kural bahsettikten sonra konu özetini bitirmiş olacağız. Daha sonra bütün konu özetleri bittikten sonra başa dönüp dediğim gibi farklı soru stilleri, yeni nesil sorular çözüm videolarına yeniden baştan başlayacağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. İki bilinmeyene iki tane denklem vermiş. Denklemin çözüm kümesi olan x, y ikilisi nedir diyor. Biz en başta bir bilinmeyeni denklemlerde olduğu gibi iki bilinmeyeni denklemlerde de çözüm kümesini bulmak için bilinmeyenlerden bir tanesini yok edip diğerini bulacağız. Öncelikle bakın, verilen ifadeleri taraf tarafa toplarsam eksi y artı y birbirini götürür. X 2x daha 3x eşittir 9'dan her iki tarafı da 3'e bölersem x'i 3 buldum. Bulduğunuz x'i istediğiniz herhangi bir denklemde yerine yazın. Aldım üsttekini, x artı y 3'tü. X'i 3 bulmuştum. 3 artı y eşittir 3'ten y'yi de kaç buldum? 0. Bilinmeyenlerden bir tanesini yok edip diğerini bulduğunuzda da denklemlerden herhangi birisine yazıp diğerini buldunuz. O zaman verilen denklemin çözüm kümesi kesinlikle 3'e 0 ikilisinin ta kendisidir. İki bilinmeyenli denklemlerle bir bilinmeyenli denklemlerin çözüm mantığı aynıdır deyip örneklerimize devam ediyoruz. Verilen denklemin çözüm kümesi nedir diyor. Yine aynı mantık. Bilinmeyenlerden bir tanesini ister x'i ister y'yi yok edeceğiz. Diğerini bulacağız. Onu da denklemde yerine yazıp diğerini bulacağız. Şimdi öncelikle y'leri yok etmek daha mantıklı olduğu için bu denklemi bir 2 ile çarpayım. 2 bölü y artı burada da eksi 2 bölü y'yi bulursam taraf tarafa topladığımda gidecek. 1 bölü x üsttekini aynen yazdım. 2 bölü y eşittir 8. Bu denklemdeki bütün elemanları 2 ile genişletiyorum. 2 kere 2 4 bölü x eksi 2 bölü y eşittir 2 oldu. İki denklemi artık taraf tarafa toplarsam y'lerin oldukları gitti. 1 bölü x 4 bölü x daha 5 bölü x paydalar aynı eşittir 10 oldu. Bunun da gizli paydası 1. İçler dışlar yapayım sizin için. 10x eşittir 5'ten x dediğim şey 5 bölü 10. Yani sadeleştirirseniz 1 bölü 2 bulunur. Artık x'i buldum. Bilinmeyenlerden bir tanesini yok ettim. Diğerini buldum. Bulduğumu herhangi denklemden birinde yerine yazıyorum. Üsttekini alalım. 1 bölü x artı 2 bölü y eşittir 8. X gördüğüm yere 1 bölü 2 yazdım. 1 bölü 1 bölü 2 artı 2 bölü y eşittir 8. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarptığımda buranın 2 olduğunu göreceksiniz. 2 artı 2 bölü y eşittir 8. Bunu bu tarafa attım. 2 bölü y eşittir 6 bölü 1. İçler dışlar çarpımı yaparsam 6y eşittir 2'den y dediğim şey 2 bölü 6. Sadeleştirirseniz de 1 bölü 3 bulunur. Denklemin çözüm kümesi x, y ikililerinden oluşur.
Bu da birincisi 1 bölü 2, diğeri de 1 bölü 3 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. X ve Y tam sayı. Bu sorunun ana mantığı. 1 bölü x artı y artı 2 ve 1 bölü x eksi y artı 6 toplamı 1 ise x üzeri y kaçtır diyor. Şimdi x ve y'nin tam sayı olması benim işimi şöyle kolaylaştıracak. İki tane rasyonel ifadenin ki bunların pay kısmı 1, toplamının 1 olması için bunların kesinlikle 1 bölü 2'ye 1 bölü 2 olması lazım. Pay kısmı 1 olup da toplamların da 1 olması için paydaların kesinlikle 2 olması lazım sevgili arkadaşlar. O zaman kesinlikle burasının da 2, burasının da 2 olması gerekiyor ki 1 bölü 2 artı 1 bölü 2, 2 bölü 2'den 1 tam versin. O zaman diyorum ki x artı y artı 2 2'dir. Yani burada bunu bu tarafa atarsam x artı y eşittir 0'dır. Ve aynı zamanda x eksi y artı 6 2'dir. Bunu da bu tarafa atarsam x eksi y de eksi 4'tür. 2 eksi 6'dan. Bana x üzeri y'yi soruyor. Yani x'i ve y'yi bulacağım. İki denklemi taraf tarafa toplarsam 2x eşittir eksi 4'ten x'i eksi 2 bulurum. X gördüğüm herhangi bir denklemde x'i gördüğüm yere eksi 2 yazacağım. Şimdi x artı y 0'dı ya, yazdım eksi 2'yi. Eksi 2 artı y eşittir 0'dan y'yi de 2 buldum. Artık x'i ve y'yi buldum. Bana ne soruyor? X üzeri y. X üzeri y eksi 2 üzeri 2'dir. Kuvvet çift olduğu için eksi 2 gider. Eksi 2'nin karesi de tabii ki buradan artı 4'e dönüşür sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. X herhangi bir reel sayı olmak üzere üçgen içerisinde x bu şekilde verilmiş. 3 eksi 2x veriliyor. Buna göre 4 ise x kaçtır diyor. Yani şu verilen kurala göre bunları bulacağız. Denklemi çözeceğiz. Ne yapıyormuş üçgen? X'i alıyormuş. 3 eksi 2 çarpı kendisi yapıyormuş. İçindekini bu yapıyormuş. Şimdi o zaman ben bunu şöyle yazabilirim. 3 eksi 2 tane x artı 2 yazdım. Çünkü kural 3 ve eksi 2 çarpıyı yaz. İçerideki ifadeyi 2'nin yanına yaz diyordu. Yazdım. Artı 2 çarpı açtığım parantez 3 eksi 2 tane x eksi 1 eşittir 4'müş. Artık verilen kurala göre ben iki tane ifadeyi de yazdım. Birinci ifadenin açılımı bu. İkinci ifadenin açılımı da bu. Bunu düzenleyeceğiz ve x'i bulacağız.
Eksi 2'yi parantezin içine dağıttım. Burada da eksi 2'yi parantezin içine dağıtacağım. 3 eksi 2x eksi 4 artı 2 çarpı 3 eksi 2x artı 2 eşittir 4'müş. Yine buradaki 2'yi dağıtmadan önce bir düzenleyelim. 3 eksi 4 eksi 1'dir. Eksi 2x artı 2 çarpı 3 2 daha 5 eksi 2x eşittir 4. Bu sefer buradaki 2'yi parantezin içine dağıtıyorum ve çözmeye devam ediyorum. Eksi 1 eksi 2x artı 10 eksi 4x eşittir 4. X'leri gruplandırırsam eksi 6x, sayıları toplarsam artı 9 eşittir 4. Attım bunu bu tarafa. Eksi 6x eşittir 4 eksi 9, yani eksi 6x eşittir eksi 5. Her iki tarafı da eksi 6'ya bölersem eksiler artıya döndü. X dediğim şey 5 bölü 6 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Tek yaptığım sorunun başında bana verilen kural yardımıyla bunları yazıp denklemin çözüm kümesini buldum. Bu sefer üçlü denklem vermeye başlıyor. Biz artık olay mantığını oturtturduğumuzu düşünüyor adamlar. X, Y, Z herhangi bir reel sayı. X artı 2y 20, x eksi 4z 10, 2z eksi y 5 ise x kaçtır? Bana neyi soruyor? X'i soruyor. Bana x'i soruyorsa ben y'yi ve z'yi kullanmamam lazım mantıken. Yani y'yi ve z'yi ortadan kaldırırsam benden direkt isteneni bulacağım. Şimdi z'yi ortadan kaldırmam için eksi 4z'nin karşısına bir artı 4z koymam lazım. Burada 2z var. Yani iki katı lazım bana. Artı 2y yok etmem için de eksi 2y lazım. Eksi y var. Bunun da iki katı lazım. Yani ben şunun iki katını alırsam sanki y'ler ve z'ler gidecek gibi. Hepsini yazdım. X artı 2y eşittir 20. X eksi 4z eşittir 10. İki katını aldım. 4z eksi 2y eşittir 10. Bütün denklemleri taraf tarafa toplarsam artı 2y eksi 2y eksi 4z artı 4z'nin gittiğini görürüm. Geriye ne kaldı? X artı x 2x 20, 30, 40 kaldı. Her iki tarafı da 2'ye bölersem x'i 20 olarak bulurum sevgili arkadaşlar. Soruda benden ne istiyorsa ona uygun hareket etmem lazım. Benden x'i istiyor. Yani y ve z ile işim olmadığı için denklemlerden onları yok edebilir miyim? Öncelikle ona bakıyorum.
Şimdi iki bilinmeyenli, burada biraz da geometri başlıyor aslında. İki bilinmeyenli doğrusal denklemler alalım. Mesela ax artı by artı c eşittir 0, dx artı ey artı f eşittir 0 denklemi. Yani iki değişkenli denklemler alalım. Biz diyoruz ki eğer bu denklemi oluşturan bütün ifadelerin katsayılarının oranı birbirine eşitse, yani x'lerin oranı y'lerin oranına, bu da sabitlerin oranına eşitse bu denklemin çözüm kümesi sonsuzdur ve tüm reel sayılardır. Eğer x'lerin oranı y'lerin oranına eşitken bunlar sabitlere eşit değilse bu sefer denklemin çözüm kümesi boş kümedir. X'lerin oranı y'lerin oranına eşitken diğerleri hakkında bir şey söylenmiyorsa bu denklemin çözüm kümesi de tek elemanlıdır. Hepsi birbirine eşitse tüm reel sayılar, sonsuz çözüm. Değişkenlerin oranı eşitken sabitler farklıysa boş küme, değişkenlerin oranı eşitse tek elemanlıdır. Yani doğrular bir yerde kesişiyor demektir. Kesiştikleri yerde tek eleman denklemin çözüm kümesi olacak. Birinci ifadede doğrusal denklemler çakışıktır, sonsuz çözümdür. Diğerlerinde paraleldir, hiçbir ortak noktası yoktur. Diğerlerinde de uzayda tek noktada kesişirler diyeceğiz geometriye geçtiğimizde, analitik geometri. Yine iki değişkenli iki tane denklem vermiş. Denkleminin sonsuz çözümü varsa MN ikilisi nedir diyor. Biz ne demiştik? Öncelikle isterseniz sabitleri bu tarafa atalım. Görün. Mx artı 4y eksi 3 eşittir 0. 2x eksi 3y eksi n eşittir 0. Bir denklemin sonsuz çözümü varsa x'lerin oranı y'lerin oranına, bunların da sabitlerin oranına eşit olması lazım. Ben bunu yazdım. İki tane eksinin bölümü artı olduğu için bunlar artıya dönüştü. M ve N'yi bulmak için önce bu ikisini alırım. M'yi bulurum. Sonra bu ikisini alırım. N'yi bulurum. Birincisini aldım. M bölü 2 eşittir eksi 4 bölü 3. İçler dışlar yaptım. 3m eşittir eksi 8'den M dediğim şey eksi 8 bölü 3 bulunur. Bu ikisini alalım. 4 bölü eksi 3 eşittir 3 bölü n'den. İçler dışlar yaptım. 4n eşittir eksi 9'dan. N de eksi 9 bölü 4 bulunur. Bana MN ikilisini soruyordu. MN ikilisi eksi 8 bölü 3'e eksi 9 bölü 4 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Onu da bir örnekte gösterdikten sonra soru çözümlerine devam ediyoruz. Yine bize iki önceki örnekte çözdüğümüz gibi 3 bilinmeyenli 3 denklem vermiş ve bunu soruyor. Yani ben buradan A, B, C, D'yi bulup burada yerine yazmayacağım. Bu denklemlerde öyle bir oynama, çarpma, işte 2 ile genişlet, eksi ile çarp, eksi 3 ile çarp gibi bir şey yapacağım ki buna ulaşmaya çalışalım. Şimdi A var. Eksi 2b'yi bulmam lazım. Şimdi eksi b burada var. Burada artı b var. Eğer burada eksi b olsaydı eksi b, eksi b daha eksi 2b olacaktı. Yani şu denklemin bir eksiye ihtiyacı var. Eksi 2c diyor. Şimdi ben bunu eksiyle çarpınca eksi c olacaktı ya. Bunu da eksiyle çarparsam bir eksi c daha gelecek. O zaman eksi c, eksi c daha eksi 2c'yi de buldum. Artı d diyor. Eksi d'ydi. Zaten eksiyle çarpınca artıya dönecek. Demek ki ikinci ve üçüncü denklemleri eksiyle çarptığımda sanki bunları bulacak gibiyim. Yazıyorum. A eksi b eşittir 22. Eksi b eksi c eşittir eksi 10. Eksi c artı d eşittir eksi 8. Hepsini toplarsam a eksi 2b eksi 2c artı d eşittir. Burası eksi 18, 22 eksi 18 4 olarak bulunur. İşlemin sonucu sevgili arkadaşlar. A artı B eksi 1, 1 bölü A artı 1 bölü B 1 bölü 6 ise A çarpı B nedir diyor. Öncelikle şu rasyonel ifadeyi bir düzenleyelim. Bunu B ile, bunu A ile genişletelim. Bir yerde A artı B karşıma çıkarsa eksi 1 yazayım. Düzenledim. B bölü AB artı A bölü AB eşittir 1 bölü 6. Paydalar eşit olduğu için yazıyorum. A artı B bölü AB eşittir 1 bölü 6. Ben zaten A artı B'nin eksi 1 olduğunu biliyordum. Bana da A çarpı B'yi soruyordu. İçler dışlar çarpımı yaparsam eksi 1 bölü A çarpı B hani 1 bölü 6 idi ya. İçler dışlar çarpımı yaptım. A çarpı B eşittir eksi 6 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Verilen ifadeye göre x artı b kaçtır diyor. Şimdi zaten bu basit bir soru artık. Eksi 3b'yi bu tarafa atalım. 2 bölü 3'ü bu tarafa atalım. 3x aynen yazdım. Eksi 3b bu tarafa artı 3b diye geçti. Artı 2 bölü 3 eksi 2 bölü 3 diye geçti. Bunun paydasını 3 ile genişlettim. Burayı da x artı b'yi sorduğu için 3 parantezine aldım. X artı b eşittir 5 bölü 9 eksi 6 bölü 9'dan 3 tane x artı b eşittir eksi 1 bölü 9 oldu. X artı b'yi bulmak için iki tarafı da 3'e böldüm. Buradan x artı b eşittir. Bölmede birinciyi aynen yazdım. İkinciyi de ters çevirip çarparsam x artı b dediğim şey eksi 1 bölü 27 olarak bulundu sevgili arkadaşlar. Bize yine iki değişkenli iki denklem vermiş. Denklemini sağlayan x, y ikilisi 2'ye eksi 3 ise diyor. Yani x gördüğün yere 2, y gördüğün yere eksi 3 yazabilirsin diyor. Buna göre m çarpı n nedir diyor. O zaman ben hemen x gördüğüm yere 2, y gördüğüm yere de eksi 3'ü yazıyorum. Yazalım.
2m şimdi eksi ile eksinin çarpımı artı 3 mü oldu? Artı 3 çarpı n artı 2 eşittir 5. 2 artı ile eksinin çarpımı eksi 3 çarpı m artı n eşittir 7 oldu. Bu denklemleri bir düzenleyelim. Birincisini düzenliyorum. 2m artı 3n artı 6 eşittir 5'ten. Bunu da düzenlersek, bunu bu tarafa atarsak 2m artı 3n eşittir eksi 1. Yine bunu da bu tarafa çektim ve düzenliyorum. 2 eksi 3'ü parantez içine dağıttım. Eksi 3m eksi 3n eşittir 7. Bunu da bu tarafa atarsam eksi 3m eksi 3n eşittir 5 çıktı. İki denklemi taraf tarafa toplarsam n'ler gitti. Eksi m burası eşittir 4'ten m eşittir eksi 4 çıktı. Bilinmeyenlerden bir tanesini buldum. Bunu istediğim denklemde yerine yazabilirim. Üsttekini de yazalım. 2m artı 3n eşittir eksi 1'de. M eksi 4'tü. 2 kere eksi 4 eksi 8 artı 3n eşittir eksi 1'den. Buradan 3n eşittir 7'den n eşittir 7 bölü 3 çıktı. Bana m çarpı n'i soruyordu. M çarpı n dediğim şey de eksi 4 çarpı 7 bölü 3'ten eksi 28 bölü 3 bulunur sevgili arkadaşlar. Geldik denklem çözme dersinin son sorusuna. Şimdilik son soru. Başa döndüğümüzde bunlarla ilgili daha çok soru çözeceğiz. Bilginiz olsun. O yüzden kanalı abone olup takip listesine aldığınızda her video yüklediğimizde size bildirim gelecek. Ve ona göre siz de eksik olan konularınızı izleyip sınava hazır bir şekilde gireceksiniz. Matematikte konuları istediğiniz kadar bilin. Ancak soru çözme ve yorumlama pratiğiniz yoksa formülleri bilseniz bile hangi soruda nasıl mantık yürüteceğinizi bilmezsiniz. O yüzden ne kadar çok soru mantığı ve zeka yürütme o kadar çok doğru demektir. Şimdi bize bir denklem vermiş. Denkleminin gerçel sayılarda kökü varsa biz ne demiştik? Ax artı b eşittir 0 ifadesinde kesinlikle a sıfırdan farklı olmalı demiştik. Yani verilen bir ifadede x'in katsayısı sıfırdan farklıysa o denklemin gerçel sayılarda bir kökü vardır demiştik. Ve biz de burada işte x'i yalnız bırakıp denklemin çözüm kümesini eksi b bölü a olarak bulmuştuk. Doğru mu? O zaman birinci dereceden Bir bilinmeyeni bir denklemin gerçel sayılarda kökü varsa bilinmeyenin katsayısı sıfırdan farklı olmalıdır diyoruz. O zaman verilen ifadeyi ax artı b formatına bir düzenleyelim. Yani şunu bir düzenleyelim artık. Çok karışık vermiş. A kare x artı 4 eksi 8x artı 2ax eşittir 0. Şunları bir x parantezine alırsak a kare artı 2a eksi 8 oldu. Burası da artı 4 eşittir 0. Şunları da başa yazalım. Kafanız karışmasın. A kare artı 2a eksi 8 çarpı x artı 4 eşittir 0. Bakın artık şurası x'in katsayısı oldu. Yani bakın ax artı b eşittir 0 formatına getirdim. Şu formata getirdim. Ben ne diyorum? Bunun gerçel kökü varsa kesinlikle a 0 alamaz. Yani bunu 0 yapan değerlerin olmaması lazım. A'nın sıfırdan farklı olması lazım. O zaman diyorum ki a kare artı 2a eksi 8 eşit değildir 0 olmalı. Bunu da çarpanlarına ayırdım. Öyle iki tane sayı buldum ki çarpımları eksi 8 toplamları artı 2'den a artı 4 çarpı a eksi 2 sıfıra eşit olamaz. Buradan a eksi 4 değerini alamaz ve a 2 değerini alamaz. Bana ne diyordu? A'nın alamayacağı değerler toplamı nedir? Bunların da toplamını soruyor. Tabii ki artı 2 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Bir denklemin gerçel sayılarda kökü varsa x'in katsayısı 0 olamaz. Denklem çözme mantığında derslerimiz bitti. Verilen birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemin kökü demek o denklemi sağlayan x değerini bulmak demektir. X'i bulmak için de bilinenleri bir tarafa basit mantığıyla bilinmeyenleri bir tarafa toplayıp oradan x'i bulmaya çalışıyorsunuz. Denklem çözme konu özeti ve soru mantığı bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Moraliniz her zaman yüksek olsun. Siz başaracaksınız, seviliyorsunuz.